Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile seslerleyim. Arkadaşlar videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup ses sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu çiftinden yeni görüntüler geldi. İkilinin şokul fotoğraflarını hayranları düzenledi. Ben de sizler için hemen aldım ve videomda yer değiştirdim Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Takipte kalın.